Madem ki Sultanu'l-Enbiya, Sultanu'l-Enbiya, Enbiyaların sultanı, ayakları şişinceye kadar, takatı kesilinceye kadar Allah'ın huzurunda Allah'a ibadetle meşgul. Ağladığı vaki bazen, teheccüdlerde, bazen teheccüd namazlarında açlıktan artık takatı kesilmiş Cenab-ı Peygamber'in teheccüdü oturarak kılıyor. Ayakta duracak feri yok. Açlıktan. Hazreti Ömer onu o halde görünce, Ömer gibi celalet sahibi bir insan ağlıyor. Ağlıyor. Bu sana reva mı ya Resulallah? Yani kendine bunca eza-u cefa. Niye adeta öyle demek istiyor ona? Niye Rabbinden istemiyorsun? Ayşe annemiz müdahalede bulunuyor. Sen Allah'ın Resulüsün ya Resulallah. Sen Allah'ın Habibisin. Senin geçmişini, geleceğini Allah-u Teala temizledi. Bu eza-u cefa niye? اَفَمَنْ تَكُونُ عَبْدًا شَكُورًا buyuruyor Cenab-ı Peygamber. Ben onu şükreden biri olmayayım mı? Ona itaatte bulunan ve bu itaat arzusunu ona gösteren biri olmayayım mı? Arzuya bakın, iştiyaka bakın, şevke bakın. O şevkle adeta ona kavuşuyor. Son nefesinde mübarek dudaklarından dökülen kelimeler Allahümme ente rafikil a'la oluyor. Alemlerin efendisi öyle buyuruyor. Sen ulaşılması gereken en yüce nihayetsin, en yüce dostsun, arkadaşsın, en yüce netice ve hedefsin. Artık dünyadan ayrılıyor. O halde iken dahi şu gayrete bakın.
Ona vâbud rabbeke hattâ ye'tiyekel yakîn buyurulmuştu. Ona buyurulmuştu da sana buyurulmadı mı bu? Onun şahsında sana. İbadete, itaate, hizmete devam et. Ta ki ölüm seni buluncaya kadar. Anca o zaman refik-i alaya kavuşabilirsin. <coughs> Şimdi bu zaviyeden baktığımızda kendi talebimize, talebimiz ne kadar kuru, ne kadar yavan değil mi arkadaşlar? İsteğimiz ne kadar cılız, güçsüz. Biz Hızır'a duacıyız. Bizim yörede öyle bir tabir vardır. Astar olsun, yüz olsun, kız olsun, tez olsun derler. Rahmetsiz. Evet. Adeta bizim halimiz bu misal yani. İsteğimiz, arzumuz bu misal.